Beyler hadi sessiz. Video.
Bundan sonra cuma namazı var. S**tim sizin videonuz.
Spoiler. Bu videonun devamında çok şiddetli bir kavga vardır.
Kameraya tutayım mı kanka?
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını bilmeden.
Plaka, Big Body gelir, Bingöl'de plaka var. Okey. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Adın ne? Ne? Adın ne?
Sana ne?
Yar. Hakan Yar falan denk gelse ne güzel olur. Hakan Yar'la benim sövüşme şeklimi düşünebiliyor musun? Aman Allah aman.
Senin ananı kaç kişi gitmiş lan ama.
Ne yaptın kral?
Underground.
Siktir lan domuz. Bu çocuğu. Ağzını O ne ya? Eve bak ya. Aa, dayak. Dayak. Ya yedi. Sik anasını vur. Öldür de.
Sik anasını vur vur.
Vur öldür.
Çek silahı vur.
Vur.
Gel lan buraya orospu çocuğu izle vuracak.
Sakin.
Dur CSGO oldu bırak kanka dur.
Öldür öldür. Vur öldür vur.
Bak abi şeytan doldu. Abi bak. Saçma diyordum abi ne olacak diyordum.
Vur kanka vur ya, ne olacak? Yatar çıkarsın erkek adam. Konuş lan artık o çocuğu. Bıyığını yolarım senin. Amını şişko obez o çocuğu. Şş bak çeneye bak, Allah belanı versin lan. Çocuğu. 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 Orospu. Yeah TikTokers. 500 pardon 5000 followers.
Okay, what's your content about streaming?
Yaz. My channel name Bacı 44.
2 milyar. Yazıyla ama 2 milyar.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Gel.
Bir tadım bana var mı?
Gel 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 gel. Gel hadi gel.
Gel. Gel.
Hadi. Hadi.
Dedim ya pislik sensin, şaplak değil mermi yersin. Yaradan size bol şans versin, sen git çala bak kralım gelsin. Gelsin gene gelsin kralım, çarşaf yapıp.
Bunu götür sokarım ha. Sakin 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 sakin.
Round 2. Fight.
Dedim ya pislik sensin, şaplak değil mermi yersin. Yaradan size bol şans versin, sen git çala bak kralım.
Gelsin cana gelsin kralım. Çarşaf yapıp
Hareket eden gay.
Hareket ettik kanka. Sen yiyorsun kanka, ben bilmem. Ben bilmem. Bak böyle bak bu. Adın neydi kanka?
Alp kanka. Senin adın da.
Hayır mi?
Aynen öyle, Erdoğan o. Siyaset okuyorum hem de.
Silahım nerede benim?
Merhaba.
Merhaba. Allah'ım nerede geliyorsun?
Amına koyayım, karı sesi duydum.
Burada bu mu konuşuyor?
Nasıl gidiyor? Evet o konuşuyor benim. Evet.
Yeah. Adamı şimdi.
Final round. Fight.
Baba ne yapıyorsun baba?
Bu çocuk bir yerde durmuyor.
Eyvallah.
Diyorsun ama oku ya. Oku ama ya.
Dur lan sesimi.
Lan bu şey değil mi?
Ananı kim tema okyanus olarak değiştirildi, ben yamuk görmüşüm. <laughs> Şey değil mi kanka bu? BIOS'un iPhone 14 Pro Max yazan eleman.
Yoksun bu kalbe yer.
Öyle olmuyor.
Tema Antarktika olarak değişti.
Miau.
Kırayım mı kolunu? <laughs> Kırdan.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Bak zil taktım, oyun oynayacağım, tamam mı?
Tamam, bana Instagram'dan at, ekleşelim ama.
Aynen. Aynen.
Ben söyle ne açayım hadi.
Cıstak cıstak cıstak. Ben de yayındayım da beni kimse izlemiyor ya. Sen bak, senin namın var.
Bize gelmiyor, bize gelmiyor.
Bana da gelmiyor ki. Nike Pro ha.
Hot tub yayınım bu. Kanka yayıncı ismi.
Yok şeye baktım, ekranda bir şey var.
Aynen. Aynen.
Pikachu var ya. Şuraya gülsene, şuraya gülsene. Geçti kanka.
Oğlum niye
geçti kanka.
Bırakın lan beni.
Bir yerde görmek istemiyorum. Her yerde nasılsınız?
<laughs> Kız görünce nasıl değişiyor?
Ha ha yapsana. Ha ha. Oynuyor la bıngıl bıngıl. Esprim var mı? O burun ne kanka?
Ne?
Şöyle yapsana bir.
Adamım.
Serdar Ortaç.
Oo, ama şu Koreli yazan vardı ya kanka. Hatırladın mı o repliği amına koyayım? Adın ne?
Arkadan çıkanlara yakalıyor.
Kanka niye kirpi gibisin sen amına koyayım lan? At kılı gibi.
O kaş ne lan?
Aa Uzi. Uzi. Kürt Uzi.
Deli kaçıyor.
Doğan Kabak. Emniyet kemerimi takmış evde amına koydum çocuğu. Emniyet kemeri takmış evde de değil bu. Nerede amına koyayım? Kaza yaptı, kaza yapsa kanka. <laughs> Geçeceğim derken Allah kadına güvenseydi amına sarkım dişi yok. Kaşa bak.
Yunanistan lan.
Nice.
Kanka.
Burunda değil mi?
Adamım. Adamım. Kanka Doğan Kabak, röportaj adam bir de heyecan karışımısın.
<laughs> Bu ne oldu?
Kanka garanti reklamında oynar mısın? Diyorum çünkü ben ailemi Diamond tema abi. Allah gerçekten yoksa sen nasıldın? <laughs> Açıkla bakalım.
Ben senin hiç.